Kız saçından <laughs> bahsetmiyorum. Fesat
Hayır, hayır, hayır. Ben saçta erkekte birkaç tane görmek istemediğim var.
Ha işte ben de onu diyorum ama
Heh. Heh.
evet. Yani of, bu ünlü TikToker'larla da yayın da yapılmıyor. Ne söylesem hepsi kal.
Ne? Hayır ya, sıkıntı yok ki.
Yemin ederim ağzımdan lafı ben yani hep ben lazım konuşmadan önce.
Sıkıntı yok. Ha. Baba sıkıntı yok he.
Bizim yayınlarımız daha güzel arkadaşlar. İstediğimizi söylüyoruz. Boş ver. Vallahi
Dilara ne yapıyorsun? Ne diyorsun?
zor ha. Vallahi çok zor işiniz.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Boş ver, zor mu kolay mı? Ben sana ne yaptığını soruyorum.
Ne yapayım? Uğraşıyorum öyle. Evdeyim.
Ne uğraşıyorsun?
Ne yapayım vallahi öyle normal okulum var. Devam ediyorum. Sınavlarım var bu hafta. Onlara çalışıyorum.
Bakın Dilara'nın şivesinin ne kadar hızlı bir şekilde değiştiğini gördünüz mü? Bir yapıyor bak.
Değil.
Ne yapayım? Okul var falan. Bir daha yapsana onu bak.
Yani
Allah çarpsın. Harbiden yapıyorsun bir de. Yani
öyle bir arada konuşuyorum. Ben de anlamıyorum. Bazen böyle Türkçem bitiyor, Kürtçe devam ediyorum o derece.
ama bir şey söyleyeyim mi? Herkese yakışmıyor bu olay ve sana çok yakışıyor.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür.
Gerçekten.
İşte anlamıyor.
Şakasız biliyor beni.
Bir tek siz anlıyorsunuz. Ben de size teşekkür ediyorum. Herkes benim bu şivemi anlayamıyor.
Ben de çok teşekkür ederim. Peki bir şey sorabilir miyim lan? Beni seviyor.
Vallahi seni seviyorum. İyi çocuksun.
Doğru söyle. Bak burada şu an insanların önündeyiz diye deme.
Tangoyu Kürşat. Bir tango seviyorum iki seni.
He. Ne yapıyorsun?
Bir tangoyu seviyorum. Bir de seni.
Evet. Arkadaşlar bu arada ben tango yapabiliyorum. Haberiniz olsun.
Ay.
Arkadaşlar.
Vallahi iyi çocuksun. Seviyorum seni.
Ben de teşekkür ederim. Sen de çok iyi bir insansın. Çok iyi bir kızsın.
Ben övüyorum.
Allah'ım nazar değdirmesin. Allah'ım nazar değdirmesin. Ayağına inşallah.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Tamam ben gidiyorum.
Tamam ben de yeni kapatacağım zaten.
Tamam. Haydi dikkat et kendine o zaman.
Görüşürüz sen de bay bay. Dikkat et. Görüşürüz diyor.
Haydi öpüyorum. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.
Bye.
Evet. Hocam kız ağlıyor. Tuvalete gidelim mi? Nereye gidiyorsun?